Bu sefer emeklilerden A K P'ye kötü haber. Seçim öncesi iktidara şok. Her seçimde A K P'ye büyük destek veren emeklilerden bu sefer kötü haber geldi. Seçim öncesi iktidarı büyük şoka uğratan rapor kulislerden sızdı. A K P'nin seçimlerde en çok oyu aldığı kesim olan emeklilerden büyük şok geldi. A K P'nin yaptığı bir araştırmada emeklilerin yerel seçim öncesi partiden uzaklaştığı ortaya çıktı. Gazete Pencere yazarı Nuray Babacan parti yönetimine gelen sonuçları köşesine taşıdı. Babacan, ekonomik kriz ve enflasyonun A K P'den uzaklaşmaya neden olduğunu belirterek, gençlerin oyları konusunda sıkıntı yaşayan parti, orta yaş seçmenine kıyasla emekli ve yaşlı seçmeninde çözülme saptadı, ifadelerini kullandı. Nuray Babacan'ın yazısından ilgili bölüm şöyle. Parti yönetimi, tabanlarının halen kendileriyle hareket edip etmediğini araştırırken, ilginç sonuçlara ulaştılar. A K P'nin seçmen tabanında, altmış beş yaş üstü önemli bir yer tutuyor. Ancak, son dönemdeki ekonomik kriz ve bir türlü dizginlenemeyen enflasyonun sonuçları seçmen tabanının uzaklaşmasına neden oldu. A K P'den uzaklaşan bu grupta, yüzde otuz oranında erime olduğu ortaya çıktı. Gençlerin oyları konusunda sıkıntı yaşayan parti, orta yaş seçmenine kıyasla emekli ve yaşlı seçmeninde çözülme saptadı. Emeklilerin ekonomik durumu, son yıllarda katlanarak artan hayat pahalılığı, emekli maaş artışında son dönemde yaşanan sorunlar ve son olarak Çalışma Bakanı tarafından beş bin lira planlandığı açıklanmış olmasına rağmen üç bin lirayla sınırlı kalan bayram ikramiyesinin bu olumsuz sonucun nedeni olduğu konuşuluyor. Şimşek memnun değil. Bakanlar Kurulu toplantısında, beş bin liralık ikramiyenin maliyetinin açıklanan para politikasını zorlayacağına ilişkin Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tarafından yapılan sunumun, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı etkilediği ve frene basıldığı aktarılıyor. Ama bu konuda hala beklenti var, onu da belirtelim. Şimşek'in enflasyonun kontrol altına alınmasına ilişkin tarihi sürekli ileri attığı ve seçim vaatlerinin yarattığı sonuçlardan memnun olmadığı söyleniyor. Erdoğan'ın kırk üç arabalı konvoyu kameralara böyle yansıdı. Ay sonunu getiremeyen emekliler konvoydaki ihtişamı gururla seyretti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Adana İstasyon Meydanı'nda düzenlenen mitinge gitti. Miting alanına girerken Erdoğan'ın uzun konvoyu dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Adana İstasyon Meydanı'nda düzenlenen mitinginde konuştu. Miting alanında dikkat çeken Erdoğan'ın uzun konvoyu sosyal medyada kısa sürede hızla yayıldı. Vatandaşların kamerasına yansıdı. Adana'da iki otobüs ve çok sayıda zırhlı koruma aracıyla miting alanına giren Erdoğan'ın söz konusu anları yol kenarındaki vatandaşların telefon kameralarına yansıdı. Vatandaşlar bu anları paylaşınca binlerce yorum yapıldı. Konvoyda kırk üç araç yer aldı. Konvoyda polis aracı ve motorize ekipleri, ambulanslar, seçim araçları yer aldı. Söz konusu konvoyda kırk üç aracın yer aldığı ifade edilirken, bu araç sayısı görenleri hayrete düşürdü. Diğer yandan İstanbul için yedi anketin altısı aynı adayı işaret etti. Seçimlerde sonucu en çok merak edilen ve tartışılan şehirlerin başında ise on altı milyon nüfuslu İstanbul geliyor.
İstanbul'da çok adaylı seçim yarışında öne çıkan adaylar ise mevcut İ B B Başkanı ve C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu ile A K P'nin adayı Murat Kurum. İstanbul seçimlerinin sonucu şimdiden merak konusu oluyor. Seçimin İ B B Başkanı ve C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu ile A K P'nin adayı Murat Kurum'un arasında geçmesi beklenirken, kamuoyu araştırma şirketleri anketlerini sürdürüyor. The N, Sonar, Optimer, O R C, Metropol, Yöneylem, P R adlı yedi farklı kamuoyu araştırma şirketinin İstanbul'da gerçekleştirdiği seçim anketinin sonuçları ortaya çıktı. İstanbul'da yerel seçim anketleri, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu'nun önde gittiğini gösteriyor. yedi farklı şirketin Şubat ayında yaptığı anketlerden altısında İmamoğlu, Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurum'u geride bıraktı. Sadece O R C anketi kurumun İmamoğlu'ndan daha fazla oy alacağını öngördü. O R C anketine göre İstanbul'da oy dağılımı şöyle. C H P Ekrem İmamoğlu, yüzde otuz altı nokta beş. A K P M H P Murat Kurum, yüzde otuz yedi nokta yedi. İYİ Parti Buğra Kavuncu, yüzde üç nokta altı. Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz, yüzde iki nokta dokuz. Hafta sonu basına yansıyan P R anketi de İmamoğlu'nun lehine sonuçlandı. P R anketinde üç bin kişiye, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hangi aday oy vermeyi düşünüyorsunuz diye soruldu. Ankete katılanların yüzde otuz iki nokta dokuzu C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu'nu, yüzde otuz bir nokta yedisi A K P'nin adayı Murat Kurum'u tercih etti. Diğer partilerin adayları ise şu oranlarda oy aldı. DEM Parti Meral Danış Beştaş, yüzde beş nokta dört. İYİ Parti Buğra Kavuncu, yüzde beş nokta iki. Zafer Partisi Azmi Karamahmutoğlu, yüzde dört nokta altı. Yeniden Refah Partisi Mehmet Altınöz, yüzde iki nokta sekiz. Saadet Partisi Birol Aydın, yüzde bir nokta dokuz. Millet Partisi Hasan Hüsnü Güner, yüzde bir nokta üç. Diğer, yüzde bir nokta iki. Kararsızlar, yüzde altı nokta dokuz. on altı milyonluk İstanbul, seçimlerde en çok merak edilen ve konuşulan şehir olmaya devam ediyor. İstanbul'da çok adaylı yarışta, mevcut İ B B Başkanı ve C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu ile A K P'nin adayı Murat Kurum arasında kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Kamuoyu araştırma şirketleri de seçim anketlerini sık sık güncelliyor. Şubat ayında yapılan anketler, İmamoğlu'nun İstanbul'da bir adım önde olduğunu ortaya koyuyor.